Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Yamal, Gyökeres ve Omar Marmoush için Efe Şerefanoğlu'nun Nexus kanalındaki Efe Şerefanoğlu'nun hesabındayız. Ona top açılımı yapacağız. Öncelikle kadrosuna bakıyoruz. Kadrosu çok tatlı bir kadro. Yeni gelen paketteki Yamal verimli kanat, Gyökeres sanırım fırsatçı, Omar Marmoush da yaratıcı gelmiş. Aslında kartlar fena değil. Açılır mı? Açılır kartlar. Bu hesaba güzel gidecek kartlar. Şimdi önce ücretsiz açalım. Bu paketteki. Yamal'ın kartı bombacı. Bombacı bir kart gelmiş. Ama verimli kanat olması biraz sıkıntı. Bir boşluk kollayan veya yaratıcı olsaydı, yaratıcı oyun kurucu gerçekten özellikleri bambaşka şekilde yansıtabilirdi. Önce bir tane ücretsiz top açalım. Tek atarsak mükemmel olur. Hedefimiz Omar Marmoush için. Omar Marmoush gelene kadar top açılımı yapıyoruz şu anda. Eğer Omar Marmoush gelirse bırakıyoruz. Tekte çıkarsa bırakıyoruz ve bunu deneme videosu olarak klasmanda maça geçiyoruz. Tabii ki ücretsiz de vermez tabii ki. Çok çok nadir. Bizde de o şans yok. Eğer ki Omar Marmoush gelene kadar açacağız. Yamal çıksa da Omar Marmoush gelene kadar açacağız. Şu beş bin dört yüz coins'in hepsini Marmoush gelene kadar açacağız. Sonra klasmanda deneme videosu yapacağız. Özel basım yapıp. Şimdi öyle ufaktan bir tane taktik maktik. Hop, bir Yamal'a girelim. Şöyle bakıyormuş gibi Yamal'a. Sanki Yamal müthişmiş kartı. Verimli kanat olmamış da. Müthişmiş kartı gibi. Hop. İki tane iptal yapalım. Bir tane Gyökeres'e girelim. Gyökeres'in kartı fena değil aslında. Ben özelliklerine baktım da. Gyökeres'in tek sıkıntısı fiziksel temas. Yok, dengesi miydi? Fiziksel teması bir şey yetmiş üç. Yanlış hatırlamıyorsam dengesi yetmiş üçtü. O dengesi sıkıntı ya. Dengesi yetmiş üç olması biraz sıkıntı yaratır. Yoksa diğer özellikleri çok çok iyi. Bir de Omar Marmoush'a tıklayalım. Omar Mar Omar Marmoush özellikleri çok iyi. Bence bu paketteki belki de en iyisi Omar Marmoush. Ne kadar en düşüğü olsa da Omar Marmoush en iyisi olabilir. Topsuz hareket vermiş, çift vuruş, gelişine şut falan filan. Bir tane onunla açalım. Tek de çıkarırsak ne kadar güzel. Evet, tek de. Tek de epik çıkardık. Omar Marmoush gelirse bırakıyoruz. Omar Marmoush gelirse bırakıyoruz. Tek de epik. Bir yandı, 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 yandı. Kim geldi? Omar Marmoush'a tek attık. Omar Marmoush'a tek attık. İstediğimiz oyuncuyu tekte çıkardık. İşte Yuşa Haydar top açılımı kardeşim. Tekte istediğiniz oyuncu çıkarır, size uğraştırmaz. Topunuzu açarsınız. dokuz yüz M C'ye bitiririz bu işi. Omar Marmoush'a geliyoruz. Gelişine şut. Omar Marmoush. Sol kanat olarak gelmiş.
Bir de yanında şöyle bir tane poto kart, renkli kart falan. Kim bu? B R T. Omar Marmoush'u tekte çıkarttık. İstediğimiz oyuncu tekte çıktı. Bize kaldı dört bin beş yüz M C. Hiç devam etmeye gerek yok. Omar Marmoush'u alıp kaçarız. Hop çıktık paketten hemen hemen hemen. Omar Marmoush'a gelelim. Öncelikle Omar Marmoush'u bulmamız lazım. Bir sürü oyuncusu var. Hop Omar Marmoush. Hatta şöyle sıradan alınma sırası yapalım. Hop Omar Marmoush'a bakalım. Seviye antrenmanı. Hemen fullleyelim böyle. Hop. Kadroya yerleştirelim Omar Marmoush'u. Şöyle Tomiyasu yerine koyalım. Oyuncu ilerlemesi yapalım. Direkt, direkt ilerlemiş zaten, güzel. Şimdi Omar Marmoush'un bir tane özelliğine bakacağım. Bakalım ofansif orta saha oynuyor mu? Oynadığı pozisyonlarda ofansif orta saha var mı? Ofansif orta saha da var. Hiç şeye basmaya da gerek yok burada. Ee, pozisyon antrenmanı basmaya da gerek yok. Özellikleri zaten aldığı pozisyonlar mükemmel. Hadi şimdi Omar Marmoush'u deneme maçına geçelim ama önce bir kadroya alalım. Kim yerine alalım? Hop. Omar Marmoush'u Rafael Leao yerine değil. Rafael Leao yerine alalım hatta. Şuraya koyalım. Şimdi klasman maçına geçiyoruz. Omar Marmoush'u deneme maçı. Şimdi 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 şimdi. Paketteki kartlar fena değil aslında ama kesinlikle ama kesinlikle Yamal'ın hani bir boşluk oldu yani yaratıcı oyuncu falan gelmesi lazım. Bu böyle gelmesi, verimli kanat gelmesi. Ya ben verimli kanat geleceğini biliyordum aslında zaten. Çünkü Yamal kartını oyunun en iyi kartlarından birine çeviremezlerdi. Yaratıcı veya boşluk gelse oyunun en iyi kartlarından biri olurdu. Hatta Yamal'ın kendi özelliklerinde ofansif orta saha da oynamıyor. Basılıyor ama onu bilmiyorum pozisyon antrenmanı ama oynamıyor. Biraz garip orası. Rakibimiz Galatasaray S K Bozan yazıyor. Şimdi Omar Marmoush'u deneyelim. Rakibi şöyle kadroya bakalım. dört bir bir dört oynuyor. Omar Marmoush da sağ üstte bakıyormuş. Bu çok güzel. Hop. Şöyle iki üç tane özellikle bakalım da.
Şimdi şimdi şimdi. Hemen maçımıza geçelim. Rakibin de hazır vermesini bekleyelim ama sanki erkenden hazır vermeyecek gibi duruyor. Valverde göbek yapmış. Torres'e G F yapmış. Çok ofansif bir kadrosu var. Rakibin hazır vermesini bekliyoruz. Yayına yeni gelen arkadaşlar yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Şu an top açılımı yayında yapıyoruz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve eğer ki top açılımı falan yapmak istiyorsanız bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Ekipte hazır vermeye niyeti yok. Evet, Walker sağ aşağı bakın. Sağ bekimiz var mı başka? Başka bir sağ bekimiz yok yedekte. Yapacak bir şey yok. O konuda. Şimdi hazır verdi. Hadi bakalım. Şimdi şimdi şimdi. Klasman maçında Marmoush'u deniyoruz. Hop Rummenigge. Santra'ya başladı Pirlo. Pirlo verdi. Mbappe. Mbappe. Oynadı Omar Marmoush. Omar Marmoush'un enfes bir ara pası denemesi ama geçmedi. Muhammed Salah. Valverde. Tony Adams. Camavinga. Vinicius Junior orada. Walker topu kesti. Patrick Vieira. Messi oynadı. Messi. Rummenigge. Oynadı Omar Marmoush. Omar Marmoush müthiş klas bir hareket. Omar Marmoush. Çalımını attı. Kaleye baktı, vuramadı. Vini Junior. Walker'a bir çalım. Walker peşini bırakmadı. Topu kesti. Oynadı Lionel Messi. Soldan Marmoush kaçtı ama pas isabeti bulmadı. Şimdi Vini. Federico Valverde. Müthiş bir topuk pası. Patrick Vieira keser mi? Kesti o topu. Pirlo. Oynadı Marmoush. Omar Marmoush. Çevirdi Mbappe. Araya bir top Rummenigge. O da verdi Messi. Messi. Bıraktı Mbappe. O da bıraktı. Omar Marmoush'a gelmedi. Omar Marmoush'a gelmedi top. Jonathan Tah giremedi araya. Vini. Vini. Kyle Walker. Bugün Kyle Walker Vini'nin peşini bırakmıyor. Andre Pirlo. Çevirdi topu Omar Marmoush. Verdi pasını Mbappe. Mbappe. Rummenigge. Omar Marmoush oraya kaçtı. Omar Marmoush gidiyor. Çok gitti ama kaleci. Çok gitti şimdi Omar Marmoush. Baktı kaleye. Şut. Omar Marmoush. Attı golünü Omar Marmoush. bir sıfır öne geçiyoruz.
Dakika yirmi üç. Omar Marmoush'un müthiş klas hareketi ve şutu. bir sıfır öne geçiriyor. Lionel Messi oynadı Aro. Çevirdi Omar Marmoush. Verdi soldan kaçan Alphonso Davies'e. Davies gidiyor. Alphonso Davies. Omar Marmoush aldı pozisyonunu. Verdi Rummenigge'ye. Tony Adams araya girdi orada. Vini yine kesti. Kyle Walker Vini'nin topunu. Bıraktık Omar Marmoush. Müthiş klas hareket. Omar Marmoush. iki sıfır. Omar Marmoush'un müthiş çalımı. Omar Marmoush'un müthiş şutu. iki sıfır öne geçiriyor. Dakika otuz bir. Federico Valverde çevirdi sola. Kestik o topu. Şimdi Alphonso Davies. Araya oynadı Andre Pirlo. Omar Marmoush, Alphonso Davies yan yana. Çevirdi Rummenigge. Bıraktı. Omar Marmoush. Döndü etrafına. Şimdi aldı o topu Andre Pirlo. Biraz etrafını gözetti. Omar Marmoush. Baktı etrafına, yeniden Pirlo oynadı. Pirlo bıraktı. Omar Marmoush'a gelmedi. Vini. Bir kez daha Kyle Walker onu karşılıyor. Ne kadar aşağı baksa da. Bugün müthiş toplar kesti Kyle Walker. Omar Marmoush. Çalımını yapamadık. Alphonso Davies topu almak istemedi. Toptan kaçtı. Şimdi David Villa. Muhammed Salah. David Villa. Rakip güzel çıktı. Bir şut. Patrick Schmeichel. Şimdi Mbappe indirdi Omar Marmoush. Solda Alphonso Davies kaçtı. Ama Koundé'ye çok yakın. Koundé o topu kesti. Muhammed Salah. Aldık. Araujo. Hocam bitirme. Son bir atak daha yapalım ama bitirdi. İlk yarı iki sıfır, yüzde altmış üç top, üç sıfır, üç şut, iki sıfır öndeyiz. Yayına yeni gelen arkadaşlar, yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Omar Marmoush'un iki golü, iki sıfır öndeyiz. Omar Marmoush'a tek onlu da çıkardık. Omar Marmoush'a tek attık. Daha devam etmedik çünkü Efe Omar Marmoush istiyordu. O yüzden devam etmedik. Batistuta, Federico Valverde, Koundé'ye çevirdi. Oynadı Lewandowski. Araya Fernando Torres geçmedi. Şimdi Patrick Vieira müthiş üçgen. Oradan çıktık. Andre Pirlo. Sola Omar Marmoush. Omar Marmoush pasını attı. Mbappe'ye geçmedi. Koundé. Çevirdiler Lamine Yamal'a. Lamine Yamal ortadan gitti. O topu tah kesti. Şimdi Alphonso Davies'e sol kanattan aldık topu. Verdik Messi. Messi. Müthiş pas. Şimdi Omar Marmoush. Omar Marmoush müthiş çalım. Omar Marmoush. Omar Marmoush üç sıfır. üç sıfır hat-trick yapıyor Omar Marmoush.
üç sıfır öne geçirdi. Şimdi rakip santraya başladı Rafinha. Oynadı Patrick Vieira. Rummenigge çevirdi Messi. Ortada ben aslında Pirlo'ya atmıştım ama Rummenigge gitti o pas. Şimdi Rafinha kesti o topu Kyle Walker. Çevirdi Andre Pirlo. Döndü Omar Marmoush. Rummenigge. Mbappe aldı. Mbappe Omar Marmoush'un kaçtığını gördü. Omar Marmoush. Bir çalım şut. Kunde kaydı o topu kesti. Kunde kaydı o topu kesti. Şimdi korner. Hatta şöyle bir şeye bakacağım. Omar Marmoush kaç kullanıyor? Omar Marmoush doksan iki kullanıyor. Onunla açalım. Omar Marmoush direkt kaleye vuracağım. Vuramadım direkt kaleye. Bir ortası Omar Marmoush'un Arao'ya doğru. Top avuda gidiyor. Omar Marmoush'un hat-trick'iyle üç sıfır öndeyiz. Şimdi rakip topu Lewandowski doğru çevirdi. Valverde'nin önünde kaldı. Patrick Vieira kesti o topu. Aldık. Andre Pirlo. Çıkıyoruz. Orada Karl-Heinz Rummenigge. Defans. Şimdi Andre Pirlo. Marmoush'a doğru bir top geçmedi. Fernando Torres çevirdi. O topu Arao ile kestik. Arao. Müthiş bir pas. Alphonso Davies. Omar Marmoush'un kaçtığını gördü. Omar Marmoush. Araya Ruben Dias çok hızlı şekilde girdi. Şimdi Andre Pirlo. Mbappe aldı. Mbappe pasını veremedi. Yine Ruben Dias topu kesti. Lamine Yamal. Müthiş klas bir çalım. Çevirdi. Rafinha araya Lewandowski offside. Offside. Yayına yeni gelen arkadaşlar. Yayını beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Peter Schmeichel yolladı topu ileriye. Mbappe çevirdi. Vieira oynadı Messi. Omar Marmoush geride. Aldık o topu. Omar Marmoush bir çalım denedi. Ruben Dias araya girdi. Ruben Dias şimdi Lamine Yamal'la rakip atağa çıktı. Batistuta sola çevirecek. Çevirdi. Fernando Torres çekip vuracak mı? Vurmadı. Ta. Andre Pirlo yanında Omar Marmoush. Omar Marmoush bir orta saha gibi de, de geride bekliyor. Lamine Yamal. Omar Marmoush aldı o topu. Andre Pirlo. Omar Marmoush. Verdi pasını Mbappe. Oynadı Pirlo. Müthiş orada çalımlar. Çıktık paslarla. Tony Adams geçmedi.
Verdik sola. O top yine geçmedi. Lamine Yamal'la rakip çıkıyor. Çevirdi içeri Robert Lewandowski. Aro çevirdi sola. Verdi Omar Marmoush'a. Davis'ten biraz kötü bir pas ama Pirlo. Şimdi Omar Marmoush'a enfes top. Omar Marmoush müthiş tek top. Mbappe çevirdi. Tam doksana doğru kaleci enfes çıkardı. Şimdi Rummenigge arkaya Mbappe'ye doğru kaleci. Ve maç maç bitiyor. üç sıfır Omar Marmoush'un hat-trick'iyle üç sıfır yeniyoruz. Maçın adamı da büyük ihtimalle Omar Marmoush'tur. Zaten sekiz nokta beş almış Omar Marmoush. Gerçekten bir, yani Omar Marmoush'u değerlendirecek olursak e, orta sahadaki göbeğinizin dört iki iki oynarken orta sahadaki göbeğinizin yanında bekliyor. Yani çıkarken göbeğinize destek veriyor. Bu bize bir yandan iyi bir şey. Yani oyunda taktik geliştirirken güzel bir şey. Ayağı da çok iyi. Çift vuruşu falan güzel yapıyor. Ayağı temiz. Güzel bir kart Omar Marmoush. Bu videoda Omar Marmoush'a tek attık. Ve Omar Marmoush'u denedik. Gerçekten güzel bir kart. Tatlı bir kart. Eğer top açılımı yapmayı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Video bu kadardı. Bay bay.